Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef aşıda kötü haberler gelmekte. Sinovac aşısıyla alakalı ülkemizde Sağlık Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada Sinovac aşısının, yani Çin aşısının bir serisinin B on sekiz sekiz yüz seksen sıfır üç beş A serisinin kullanımının durdurulduğu açıklanmıştı. Yapılan açıklamada özellikle Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu tarafından yapılan açıklamada ilaçların, aşıların kontrollerini tekrar yapmak için durdurulduğu dile getirilmişti bu seriyle alakalı. Başka serilerin de durdurulduğu ifade ediliyor yapılan açıklamalara göre. Sinovac aşısında sadece bu serinin değil, bu gibi birden fazla serinin de kontrollerini tekrar yapmak için durdurulduğu dile getirilmekte yapılan açıklamalara göre. Peki bu seriden aşı olanlar var mı? Tabii ki var ama bunlara ne oldu, ne olacak da bilinmemekte. Konuyla alakalı ne Sağlık Bakanlığı'ndan ne de Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu'ndan bir açıklama gelmiş durumda değil. Sinovac'la alakalı ülkemizde böyle gelişmeler yaşanırken Brezilya'da yetkisiz bir testte üretilen on iki milyon doz Sinovac aşının kullanımı durduruldu diyerekten Sağlık Bakanlığı tarafından, Brezilya Sağlık Bakanlığı tarafından açıklamalar gelmiş durumda. Tesise getirilen doksan günlük yasak süresince üretim süreçlerini incelenecek ve üretime uygunluk kontrol edilecektir. Yani bu aşılar, bu ilaçlar, bu doz, on iki milyon doz nasıl üretildiği öğrenildikten sonra yasa dışı yollarla mı üretildi yoksa gerçek Sinovac firması tarafından mı üretildi bilinmemekte. Bu ne zaman doğrulanırsa o zaman Brezilya Sağlık Bakanlığı tarafından uygulamaya başlanacaktır açıklamaları gelmiş durumda. Tabii ki iddia olaraktan da bu Sinovac aşısının kaçak olaraktan üretildiği iddiasından sonra Brezilya on iki milyon doz Sinovac aşısının kullanımını durdururken bu kaçak dozlar ülkemize girmiş olabilir. Yoksa ülkemizde Sinovac aşıları bundan dolayı mı bazı serileri durduruluyor açıklamaları da iddiaları da gelmiş durumda. Konuyla alakalı yorumlar sizin. Sizce bu aşılar, bu aşıların serileri neden durdurulmuş olabilir? Peki bu aşıyı uygulanlara, vurulanlara ne olacak? Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.